Merhaba emekçi halkımız, merhaba Umut T V izleyenleri. Bugün iki Ekim Pazartesi günün haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da faşist yüz yirmi dokuz yasalarının kaldırılması ve üç devrimci tutsağın özgürlüğü için başlatılmış olan süresiz açlık grevi devam ediyor. Eda Deniz Haydaroğlu yüz doksan dokuz, Ilgın Güler yüz kırk sekiz, Sevil Sevimli Güler ise yüz kırk üç gündür Adalet Bakanlığı karşısındaki açlık grevi çadırında açlıklarıyla adalet için direniyorlar. Oturum haklarının gaspına karşı başlatılan direniş ise iki yüz elli beş haftadır devam ediyor. Evet sevgili Umut T V izleyenleri, öncelikle ülkemizden haberlerle başlıyoruz. Ankara'da patlama. Dün sabah saat dokuz buçukta Ankara İçişleri Bakanlığı önünde bir eylem gerçekleştirildi. Eyleme dair detaylar bilinmezken eylem haberlerine anında yayın yasağı getirildi. İki eylemciden biri kendini patlatarak feda ederken diğeri ise çatışmada öldürüldü. Daha sonrasında ise eylemi H P G tarafından yapılan açıklamaya göre kendilerine bağlı olan Ölümsüzler Taburu'nun gerçekleştirildiği açıklandı. Göklerdeki uçurtmalar özgür tutsaklara umut olsun. İstanbul'da Tayatlı aileler otuz Eylül günü hapishanede bulunan özgür tutsaklar için Küçük Armutlu'da uçurtma şenliği düzenledi. Şenlikte Tayatlı aileler mahalledeki çocuklarla birlikte uçurtmalar uçurdu. Bu hesap mazlum ile zalimin arasında devam eden bir mücadeledir. otuz Eylül bin dokuz yüz doksan üç yılında Ankara'nın göbeğinde Mehmet Ağar'ın emriyle kaçırılıp katledilen babam Mecit Baskın için Türkiye'nin siyasi yargısı bugün zaman aşımına uğradı. Faşizmde işte hukuk böyle işliyor. Adana'da apartmana vinçle çıkan iki işçinin sepeti kırıldı. İşçiler emniyet kemeri sayesinde havada asılı kaldı. Çevredekilerin müdahale ettiği işçiler bir evin balkonundan içeri alınarak kurtarıldı. Evet sevgili Umut T V izleyenleri, şimdi dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Almanya'da federal hükümet iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayında sekiz virgül yetmiş altı milyar euroluk savunma sanayi ürünü ihracatına onay verdi. Bu rakam iki bin yirmi ikinin tamamında sekiz virgül otuz altı milyar euro olmuştu. Irkçı Fransız spor gazetesi Pascal Praud, mülteciler tahta kurların yayılmasına sebep olabilir dedi. Paris'teki sinema salonlarında bulunan tahta kurları, trenler, kafeler birçok yere yayılmış durumda. Buna karşı gazeteci Pascal Praud televizyon kanalında bugün çok fazla mülteci var ve hijyen konusunda bizim gibi yaşamayan bu insanlar tahta kurların yayılmasından sorumlu olabilirler mi? Dedi.
Fransa'da sivil polis kılığına giren Cumhurbaşkanı yardımcısına üç yıl. iki bin on sekiz yılında sivil polis kılığıyla girip bir Mayıs yürüyüşü esnasında insanlara saldıran ve aynı dönemde Fransa Cumhurbaşkanı Macron yardımcılığını yapan Alexandra Benalla üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. Kosova'da Sırpların çoğunlukta olduğu kuzey bölgesinde bir polisin öldürüldüğü saldırı sonrası çatışmalar sürüyor. Başbakan Kurti bölgede kuşatılan silahlı kişilerin teslim olmaya davet etti. A B S saldırıyı kınadı. Evet sevgili Umut T V izleyenleri, bugün de günün haberlerinin sonuna geldik. Yarın tekrar günün haberlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.